Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Sönmez. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Yapay Zeka ve Veri Bilimi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Bugün sizlere e, sinirsel hesaplar ve sinirsel ağlar dersinde ilgili vize ödevimi anlatacağım. Takım arkadaşım Tanju Açı ile beraber bugün sizlere Levenberg-Marquardt algoritması ile bir yapay sinir ağı eğitimi nasıl yapılır? Bu algoritma nedir? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Öncelikle içerikte şunlar olacak. Levenberg-Marquardt geri yayılım algoritmasından bahsedeceğiz. Örnek bir uygulama üzerinden e, kodların nasıl yazıldığını, kütüphanelerin eklenmesi, veri setinin işlem, işlemleri, ölçeklendirme ve yapay sinir ağı oluşturma, hata fonksiyonunun yazılması, e, algoritma ile optimizasyon ve tahminlerin yapılması ve son olarak değerlendirme ölçütlerinin verilmesiyle konumuzu bitireceğiz. E, Levenberg-Marquardt geri yayılım algoritmasında algoritması daha çok MATLAB üzerinden kullanılmakta. E, fakat e, bizim yetkinliğimiz Python üzerinde olduğu, olduğu için e, kodlama kısmını Python üzerinden anlatacağız. İçeriği verdiğimize göre bir sonraki konu başlığımıza geçebiliriz. Evet, e, L M algoritması nedir? Biraz bundan bahsedelim. L M algoritması yapay sinir ağlarını eğitmek için yaygın olarak kullanılan aslında bir optimizasyon yöntemidir. E, ağırlıkların optimize edilmesini, verimli bir şekilde güncellenmesini e, sağlar ve bunu yaparken e, hatayı en aza indirmeyi amaçlamaktadır. E, yapay sinir ağlarında geri yayılım algoritmaları, algoritmaları ile birleştirildiğinde özellikle çok hızlıdır, etkilidir, hızlı yakınsama, düşük parametre sayısı ve birinci dereceden kısmi türevlere dayalı hesaplama e, ile kullanıldığında e, L M algoritması karmaşık optimizasyon problemlerinde tercih edilen bir e, optimizasyon yöntemi olmaktadır. Avantajlarına baktığımızda e, dört farklı avantajının e, ön plana çıktığını görüyoruz. Bunlardan ilki hızlı yakınsama, yani e, L M algoritması sinir ağı eğitiminde minimum hatayı bulmak için hızla yakınsayarak verimliliği artırmaktadır. Düşük parametre sayısı açısından baktığımızda az sayıda parametre kullanılarak hesaplama karmaşıklığını önlemektedir. E, bir önceki slaytta söylediğimiz gibi karmaşık problemlerde etkili olduğunu biliyoruz. E, hata yüzeylerinde karmaşık yapılara sahip ağırlık uzaylarını ele alma yeteneği onu karmaşık optimizasyon problemleri için uygun hale getirmektedir. Son olarak e, birinci dereceden kısmi türevler e, kısmına baktığımızda birinci dereceden kısmi türevlere dayalı hesaplama verimli ve etkili ağırlık güncellemelerine olanak sunmaktadır, tanımaktadır.
Bir sonraki slaytımıza baktığımızda e, burada e, Levenberg-Marquardt geri yayılım algoritmasının prensibinden bahsetmek istiyoruz. E, bildiğimiz üzere geri yayılım bir ağdaki hata ile ağ katmanlarındaki ağırlıklar arasındaki ilişkiyi hesaplamaktır. Önce e, çok katmanlı algılayıcılarda biliyoruz, İleri yayılım yapılır. Daha sonra da e, katmanlar arasındaki ağırlıklar değiştirilerek bir e, en iyi optimum e, ağırlıklar hesaplanmaktadır. Burada L M algoritmasının görevi bu süreci çok hızlandırması, hatanın minimumunu daha verimli bir şekilde bulmaya çalışması. Gauss-Newton ve Marquardt yöntemlerini dengeleyerek zayıf koşullu problemler için güvenilir olması yönünden L M algoritması çok kullanılmakta. Ayrıca hızlı yaklaşım ve düzenli hale getirmeyi birleştirerek doğrusal olmayan problemlerde parametrelerin en uyumlu olmasını sağlamaktadır. Bunları düşündüğümüzde algoritma aslında e, bize fayda sağlamakta. Yani gerçekten güzel bir algoritma olduğunu görebiliyoruz. Algoritmanın e, nasıl çalıştığını anlamamız lazım. E, onun için e, ana adımlarını vermek istedik. Burada ilk olarak başlangıç tahmini yapılmakta. Yani parametrelerin başlangıç tahminleri belirlenmekte. Daha sonra iterasyonlarda hatanın minimize edilmesi için parametrelerin güncellenmesi gerekiyor. Artık kaç iterasyonumuz varsa, örneğin biz mesela bu e, örneğimizde yaklaşık üç bin iterasyon kullandık. En iyi sonucu orada aldık. E, hatanın minimize edilmesi için hesaplama yapılıyor. Daha sonra bu Jacobian matrisi dediğimiz türevler matrisi hesaplanıyor. Bu matris modelin parametrelerine göre türevli, türevleri içeriyor ve azalmasına yardımcı olmakta. Hesaplama ve güncelleme kısmına baktığımızda algoritmamız Gauss-Newton yaklaşımı ve gradyan azaltma yöntemini birleştirerek parametreleri güncellemekte. Bir sonraki aşamamız adım büyüklüğünün kontrolü. Her iterasyonda algoritma bir regülasyon terimi kullanarak adım büyüklüğünü kontrol eder. Bu da yakınsama hızını ve kararlılığını sağlamaktadır. Son olarak hata değerinin kontrolü belirli yapılmakta. Belirli bir hata eşiği veya tolerans değeri sağlanıncaya kadar işlemin tekrar edilmesi adımlarından oluşmaktadır. Örnek uygulamadan e, biraz da bahsetmek istiyorum. E, biz Python üzerinde yaptığımız uygulamada Kaggle üzerinden elde ettiğimiz Student Stress Factor isimli bir makaleden e, Stress Level Dataset C S V isimli bir veri seti kullandık. E, bu veri setimize baktığımızda bin yüz satır ve yirmi bir kolondan oluşmaktadır. Bağımlı değişken olarak stres seviyesini temsil eden bir kolon bulunmaktadır. Bu son e, kısımda bulunmakta. Geriye kalan diğer bağımsız değişkenlerimiz de yirmi tanedir. Bu e, stres seviyesi bu yirmi bağımsız değişken kullanılarak sıfır, bir ve iki sınıflarına ayrılarak belirlenmiştir. Yani üç sınıfa ayrılmıştır.
Veri setimizin başlıklarına biraz da bakalım. Veri setimizin başlıkları beş ana faktörden oluşmakta. Bunlardan birincisi psikolojik faktörler, bir diğeri fizyolojik faktörler, çevresel faktörler, akademik faktörler ve e, sosyal faktörler olmak üzere beş farklı ana başlığımız var. Kaygı düzeni, öz saygı, ruh sağlığı, tarihi ve depresyon gibi başlıklarımız psikolojik faktörleri oluşturmakta. Baş ağrısı, kan basıncı, uyku kalitesi ve solunum problemi fizyolojik faktörler içerisinde. Gürültü seviyesi, yaşam koşulları, güvenlik, temel ihtiyaçlar gibi başlıklarımız çevresel faktörleri oluşturmakta. En önemli faktörümüz e, veri setini incelediğimizde veya daha önceki yapılan çalışmaları incelediğimizde akademik faktörlerin stres düzeyine etkisinin daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Buradaki başlıklarımız da şunlar: akademik performans, çalışma yükü, öğretmen-öğrenci ilişkisi, gelecek kariyer endişeleri en çok e, kullanılan başlıklar. Sosyal faktörler başlığına, baş, başlıklarına baktığımızda da sosyal destek, akran baskısı ve müfredat dışı aktiviteler ve zorbalık bulunmaktadır. Veri seti ile e, önceden yapılan çalışmalar incelendiğinde beş yüz yedi tane öğrencinin öz saygısı ortalamanın altında çıkmış. Öğrencilerin yüzde altmış iki nokta otuz altısı orta veya yüksek düzeyde depresyon bildirmiştir. iki yüz yetmiş dört öğrenci yüksek gürültülü sevi- yüksek gürültü seviyesine sahip bölgelerde yaşamaktadır. Öğrencilerin yüzde on sekiz nokta altmış dördü yaşam koşullarında kendilerini güvensiz hissetmektedir. beş yüz kırk sekiz öğrenci temel ihtiyaçlarının karşılanmadığını bildirmiştir. beş yüz altmış bir öğrenci akademik performanslarını ortalamanın altında değerlendirmektedir. Öğrenciler tarafından bildirilen ortalama çalışma yükü sıfır beş aralığında iki nokta altmış iki hesaplanmıştır. üç yüz yetmiş bir öğrenci de gelecekteki kariyerler hakkında yüksek endişelere sahiptir. Bu açıdan baktığımızda veri setimiz de çok fazla parametrenin olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer veri setimizle ilgili bilgiye bakalım. Burada farklı alanlarda olumsuz deneyimleri olan öğrenci sayısı, sayıları karşılaştırılmış. İşte mental açıdan, fiziksel, akademik ve sosyal açıdan baktığımızda en çok öğrenci zihinsel olarak, zihinsel alanda olumsuz deneyimleri olan öğrenci sayılarının altı yüz yetmiş üç tane olarak en fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu çalışmayı yapabilmemiz için birçok kütüphaneyi kodlarımıza eklememiz gerekiyor ki bunların en başında NumPy kütüphanesini eklememiz gerekiyor. NumPy kütüphanesi bilimsel hesaplamalarda kullanılan nümerik veriler üzerinde hızlı işlemler yapmak için kullandığımız bir e, kütüphanemiz. Import e, NumPy şeklinde e, yazarak kütüphaneyi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer e, kütüphanemiz Pandas kütüphanesi. Bu da veri analizi işlemlerinde kullanılmakta. Verileri düzenlemek, temizlemek, dönüştürmek için kullanmaktayız. Ee, yine en çok kullandığımız e, kütüphanemiz sklearn kütüphanesi. Bu kütüphane ile e, çok katmanlı algılayıcı yapısını burada oluşturuyoruz ve e, sınıflandırma sınıfını bu kısımdan çağırıyoruz. Tabii ki e, sklearn kütüphanesi birçok e, işlemi de yapabilmekte. Örneğin bir regresyon problemini de çözebilmek istiyorsak sklearn kütüphanesini kodlarımıza eklemeliyiz. E, esas bizim için e, yine önemli olan bir kütüphane S C P Y kütüphanesi ki bu kütüphane e, Levenberg-Marquardt algoritmasının içeren bir kütüphane. E, bu kütüphanede de yine teknik hesaplamalar yapılıyor. Aslında optimizasyon işlemini bu kütüphaneyle yapmaktayız. Burada least squares yöntemini kullanmaktayız. Yani bu şu demek, en küçük kareler yöntemiyle e, problemleri çözmek için kullanılan bir kütüphanemiz. Bir sonraki slaytımıza bakalım. E, bir sonraki slaytımızda e, standart scaler işleminin e, nasıl yapıldığını e, görebiliriz. Şimdi e, verilerimizi belli bir ölçüye getirmezsek işlemler yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden ölçeklendirme işlemleri bağımsız değişkenlere standart scaler yöntemiyle uygulanmakta. E, bu da bize ölçeklendirme, tutarlılığın ve etkinliğin sağlanmasına yardımcı olmaktadır. E, bir diğer veri işleme aşamamızda verileri test ve e, eğitim kümesi olarak alt kümelere ayırmamız gerekiyor. Bunun için de train ve test split, train test split e, yöntemini kullanmaktayız. Sonuç olarak e, şunu söyleyebiliriz. Yani üç farklı e, kavram karşımıza çıkıyor. Geliştirilmiş eğitim verimliliği, yani L M algoritması yapay sinir ağlarının eğitilmesinde daha hızlı yakınsama ve ge-, gelişmiş verimlilik sağladığı açısından e, kullanılması tercih edilebilir. Karmaşık sorunlarda etkili olması, yani ağırlık uzayındaki karmaşık yapıları ele alma kabiliyeti, konveks olmayan ve karmaşık optimizasyon problemleri için uygun bir seçim olduğunu düşünmekteyiz. E, tercih edilen yöntem açısından baktığımızda da hızı ve kararlılığı ve etkinliği nedeniyle yapay sinir ağlarında yaygın olarak tercih edilmektedir e, diyebiliriz arkadaşlar. E, benim e, sizlere anlatacağım bu kadar. Şimdi e, takım arkadaşım Tanju Açı sizlere e, bir yapay sinir ağını nasıl oluşturduğumuzu, Python kodları ile ilgili detayları verecek. Hepinize teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Tanju Açı, Cumhuriyet Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Sedat Sönmez hocamın kaldığı yerden dersin anlatımına ben devam edeceğim. Bu bölümde L M algoritmasının Y S A eğitimi kısmında yapay sinir ağlarını Python dilinde nasıl kodlarız? Bunlarla alakalı açıklamaları yapacağım. Öncelikle kütüphanelerin import edilmesi kısmını göreceğiz. Sonra e, veri setimiz üzerinde bağımlı ve bağımsız değişkenlerin e, tespitini yapacağız. E, ardından veriyi eğitim ve test setlerine bölerek e, ölçeklendirme işlemlerini ve Y S A'nın oluşturulması kısımlarını göreceğiz. E, ardından tekrar devamında varsayılan ağırlık ve bias değerleri ve hata fonksiyonu kısmını işleyeceğiz. Levenberg-Marquardt algoritması e, ile e, fonksiyonu ile daha doğrusu modelimizi e, hatalarını minimuma indirerek bir optimizasyon işlemi yapacağız. Ardından optimize edilmiş parametreleri modele tekrar uygulayarak, yani backpropagation yaparak tahmin işlemini yenileyeceğiz. Son olarak da değerlendirme kısmında modelimizin eğitimiyle alakalı, tahminiyle alakalı bir takım metrikler üzerinde yorumlarda bulunacağız. İlk olarak çalışma platformumuza kütüphaneleri eklemekle başlıyoruz. Ekleyeceğimiz kütüphaneler NumPy kütüphanesi, Pandas kütüphanesi, Scikit-learn kütüphanesi içerisindeki e, M L P Classifier sınıfı, yine Scikit-learn kütüphanesi içerisindeki Train Test Split e, sınıfı, e, Scikit-learn kütüphanesinin içerisinden üçüncü olarak ekleyeceğimiz sınıf ise Standard Scaler sınıfı. Ayrıca SciPy kütüphanesi üzerinden Least Squares e, sınıfını ekleyerek çalışmamızda kullanacağız. Kütüphanelerle ilgili ek bilgi verecek olursak NumPy, Python'da bilimsel hesaplamalar için kullanılan temel bir kütüphanedir. Bunun yanında Pandas kütüphanesi de veri analizi işlemlerinde kullanılır. E, Scikit-learn kütüphanesinin alt modülü olan M L P Classifier sınıfı çoklu katman perseptronları olarak adlandırılan bir tür yapay sinir ağı olan çok katmanlı bir yapıya sahiptir. Bu model bir girdi katmanı, en az bir gizli katman ve çıktı katman olmak üzere üç katmandan oluşur. Her katmanda birden fazla düğüm ve nöron bulunabilir. E, girdi katmanı verileri alır, gizli katmanlar ise karmaşık ilişkileri öğrenmek için veri üzerinde işlemler yapar. Çıktı katmanı ise sonuçları üretirler. M L P Classifier sınıflandırma problemleri için kullanılır. Örneğin el yazısı rakamlarını tanıma, görüntü sınıflandırma gibi işlemlerde kullanılabilir. Bu sınıflandırma kütüphanesi eğitim verilerine dayalı olarak örüntüleri tanımayı veya yeni veriler üzerinde sınıflandırma yapmayı öğrenir.
E, Scikit-learn kütüphanesi içinde bulunan Train Test Split sınıfı veri setini train ve test parçalarına bölmek için kullanılır. E, Standard Scaler sınıfı ise veri ölçek ölçeklendirme işlemlerini gerçekleştirir. E, List, Least Square fonksiyonu ise verilen hata fonksiyonunu minimize etmek için L M algoritması üzerinde uygulanır. Kütüphanelerimizi import ettikten sonra veri setimizi e, okuma işlemine geldi sıra. Veri setini e, Stress Level Dataset C S V dosyası üzerinden e, okuma işlemini gerçekleştirip data isimli bir data frame içerisinde tutmaya çalışacağız. Veri setimizi tanıyacak olursak veri setimiz üzerinde e, toplam yirmi bir sütun bulunmaktadır. yirmi bir sütundan son sütunumuz olan stress level, yani stres seviyesi dediğimiz veri kolonu e, bizim bağımlı değişkenimizdir. Diğer yirmi kolon ise bağımsız değişken olarak modelimizde işlev görecektir. E, veri setimiz üzerinde toplam e, bin yüz satır bulunmakta. Yani bin yüz örnek verimiz bulunmaktadır. Bu verilerle birlikte hem eğitim işlemi hem de e, tahmin işlemini gerçekleştireceğiz. Devamında ilk işlem olarak veri setimizi parçalamamız gerekiyor. Yani bağımlı ve bağımsız değişkenleri birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bir sütun, yani son sütun stress level sütunu e, bizim bağımsız değiş, bağımlı değişkenimizdi. Bağımlı değişkenimizi y içerisine aktardık. Kalan tüm sütunları da bağımsız değişkenler olarak x'in içerisine aktarıyoruz. Bağımlı ve bağımsız değişken olarak ikiye böldüğümüz veri seti üzerimizdeki x ve y veri setlerini train ve test olarak her birini kendi içerisinde tekrar parçalama işlemi yapmamız gerekiyor. Bu satırda e, bu parçalama işlemini yaptık. X train, X, X test, Y train, Y, Y test olarak e, dört parçaya bölüyoruz veri setimizi. Bu dört parça içerisinde e, parçaladığımız bölümler arasında nasıl bir dağılım oldu? E, yüzde otuzunu test için ayırdık elimizdeki veri setini. yüzde yetmişini ise train için ayırdık. E, kendi içerisinde X ve Y veri setleri train ve test olarak parçalanmış oldular. Train test olarak veri setini belirli bölümlere ayırdıktan sonra ölçeklendirme işlemini yapmamız gerekiyor. X train ve X test, yani bağımsız değişkenler üzerinde ölçeklendirme işlemini gerçekleştirdiğimiz kısım burası. E, veri setindeki özellik değerlerini belirli bir ölçeğe getirme işlemini burada yapıyoruz. Ölçeklendirme işlemi sonucunda elde edilen e, veri seti besleme işlemi için hazır hale getirilmiştir. Çünkü özellik değerleri aynı ölçekte olurlar. Bu da D modelin daha tutarlı ve etkili olmasına yardımcı olacaktır.
E, aynı zamanda e, uygulama sürecinde Multilayer Perceptron Classifier modelinin uygulanması ve eğitilmesi adımları gerçekleştirilmiştir. E, ikinci kısımda, yani Y S A oluşturma kısmında bundan bahsediyoruz. Aktivasyon fonksiyonu olarak ReLU tercih edilirken iterasyon sayısını üç bin olarak belirledik. E, dört gizli katman ve her katmanda on iki nöron olacak şekilde modelimizi tasarladık. Ardından M L F fit satırında ise e, oluşturulan modeli eğitmeye başladık. Eğitim için X-train scaled bağımsız değişkenlerini ve Y-train kısmında bulunan e, bağımlı değişken değerlerini verdik modelimize. Bu veriler eşliğinde model eğitim verileri üzerinde belirtilen yapılandırmaya göre uyarlanır ve eğitilirler. Eğittiğimiz model üzerinden varsayılan, yani initialize ettiğimiz model üzerinden e, varsayılan olarak ağırlık ve bias değerlerinin çekilmesi işlemlerinde sıra. E, modelin eğitilmesinden sonra varsayılan olarak belirlenen ağırlık ve bias değerlerini tutan matris vektörleri düzleştirilerek tek boyutlu vektör haline dönüştürülmüştür. M L P nokta coefs parametresi modelin katmanları arasındaki ağırlık matrislerini içerir. M L P nokta intercept parametresi ise her bir katmandaki bias değerlerini içerir. Bu kısımda aynı zamanda her bir ağırlık matrisi ve her bir bias vektörünü e, Revolve fonksiyonuyla birleştirerek tüm model parametrelerini tek bir vektör haline getirir. E, bu tek vektör modelin başlangıçtaki tüm parametrelerini temsil ederler. Bu işlem özellikle parametreleri kaydetmek veya başka bir amaçla kullanmak için yapılan bir işlemdir. Bir sonraki aşamada ise e, eğitim yapılan yapay sinir ağı modelinin parametreleri kullanılarak bir hata fonksiyonu hazırlanmıştır. E, bir yukarıda aldığımız varsayılan bias ve ağırlık değerlerini içeren vektörler de kullanılarak bu kısımda hata fonksiyonu hazırlama işlemi yapılacaktır. Fonksiyon öncelikle yapay sinir ağındaki her bir katmanın ağırlık matrisi ve bias vektörünün şeklini alır. Daha sonra verilen parametre vektörünü bu katmanlara göre yeniden düzenler. Split fonksiyonunu kullanarak parametre vektörü katmanlara ait ağırlık matrisi ve bias vektörleri haline getirilir ve modelin parametrelerine atanır. Bu işlem özellikle optimize edici algoritmaların e, kullanılacağı durumlarda modelin parametrelerini belli bir hata fonksiyonuna göre optimize etmek için gereklidir. Bu fonksiyon parametreleri modeldeki katmanlara uygun şekilde yerleştirilerek optimize edilecek hale getirir. Daha sonra eğitilmiş model kullanılarak ölçeklenmiş eğitim verileri, yani X-Train Scaled üzerinde tahminler yapılır. Elde edilen tahminler prediction değişkenine atanırlar. En sonda gerçek stres seviyeleri ile bu tahminler arasındaki farklar hesaplanır. Tahminler ile gerçek değerler arasındaki farklar modelin ne kadar doğru tahminler yaptığını ve hatalı, hatanın ne kadar olduğunu belirlemek için kullanılabilir.
Sonraki aşamada ise hata fonksiyonundan dönen, dönen hata değerleri başlangıç ağırlık bias değerleri ve Levenberg-Marquardt yani L M metodu kullanılarak en küçük kareler problemine uygun olarak olacak şekilde ağırlık ve bias değerleri optimize edilirler. Hata değerleri minimize edilerek modelin daha iyi uydurulması sağlanmıştır bu aşamada. Bu tür optimizasyon işlemi genellikle modelin parametrelerini belirli bir hata fonksiyonunu en aza indirecek şekilde güncellemek için kullanılır. Ardından optimize edilmiş parametreler kısmında hata fonksiyonu minimize edilerek elde edilmiş x özelliğine ait parametreler dizi olarak optimized params değişkenin içerisine aktarılmıştır. L M algoritması ile optimize edilmiş parametreler modele aktarılarak kullanılabilir hale getirilir. Böylece modelin güncellenmiş ağırlık ve bias değerleri artık optimize edilmiş parametrelere sahip olmuş olurlar. Optimize edilmiş parametrenin modele uyarlanması kısmında ise e, L M algoritması ile optimize edilmiş e, bu parametreler modele aktarılarak kullanılabilir hale getirilir. Bu aşamada modelin güncellenmiş ağırlık ve bias değerleri artık optimize edilmiş parametrelere sahip olmuşlardır. Ağırlık ve bias değerlerinin güncellenmesi e, geri yayılım işlemlerinden sonra e, son aşamada tahmin işlemi gerçekleştirilir. Yani prediction işlemi gerçekleştirilir. Güncellenmiş olan ağırlık ve bias değerlerine göre model üzerinde güncellenmiş olan ağırlık ve bias değerleri kullanılarak prediction işlemi bu aşamada gerçekleştirilmiştir. Tahmin işlemi gerçekleştirdikten sonra artık modelimizin sonuçlarını değerlendirme kısmına geçebiliriz. Çok sınıflı bir sınıflandırma problemi için model performansını değerlendirmek üzere kullanılan farklı ölçütlerin hesaplaması yapılır. Bu hesaplamalar kullanılırken Confusion Matrix'ten yararlanılır. Confusion Matrix'te dayalı olarak e, accuracy dediğimiz doğruluk, e, hassasiyet dediğimiz recall, e, kesinlik diye adlandırdığımız precision ve F bir skoru dediğimiz diğer bir metrik e, kullanılır. E, bu metriklerin yorumlanmasını e, modelimiz üzerinden elde ettiğimiz sayısal sonuçlara göre yapacağız. Confusion Matrix dediğimiz tabloda, oluşturulan bu tabloda e, x ekseni üzerinde tahmin değerleri, y ekseni üzerinde ise e, gerçek değerler var. Peki bu matrisi nasıl okuyabiliriz? Ee, örneğin prediction dediğimiz tahmin değerleri üzerinde üç sınıftan oluşan çıkış değerimiz bulunmakta. Gerçek değerler üzerinde sıfır çıkışının olduğu, bizim tahmin değerimizin de sıfır olduğu doğru bilinen e, tahmin sayısı doksan dokuz olarak gösteriliyor. Aynı zamanda e, gerçek değerin bir, bizim tahminimizin de bir olduğu toplam doksan yedi tahmin işlemi gerçekleştirilmiş. Bir diğer doğru tahmin olarak da çıkışın e, gerçek değerinin iki olduğu, bizim doğru tahminimizin de iki olduğu toplam yüz adet örnek doğru tahminimiz gerçekleştirilmiştir. E, koyu mavi olarak belirttiğimiz bu değerler doğru tahminlerdir. Açık mavi olarak belirtilen sayısal değerler ise yanlış e, tahminlerin sonuçlarını göstermektedir. Bu confusion matris üzerindeki sayısal veriler üzerinden elde edilen Accuracy Score, F bir Score, Recall ve Precision Score değerlerimiz bulunmakta. Farklı durumlara göre elde ettiğimiz e, performans metrik sonuçları tabloda görülmektedir. Farklı durumlar dediğimiz nedir? Örneğin e, iterasyon sayısını değiştirdiğimizde, e, node sayısını değiştirdiğimizde veya e, gizli katman sayısını düşürdüğümüzde farklı metrik sonuçlarına ulaştık. Bu metrik sonuçlarını yorumlayacak olursak e, dört en iyi sonuca dört gizli katmanlı, her gizli katmanda on iki node bulunan modelde gerçekleştirdik. Başarı performans değerlendirme metriklerinde birbirine çok yakın ve başarılı sonuçlar elde edildi bu durumda. Sonuçlarımızı e, yorumlayacak olursak sıfır nokta doksan Accuracy Score, sıfır nokta doksan F bir Score, Recall Score sıfır nokta doksan, Precision Score'da sıfır nokta doksan olarak birbirine çok yakın değerler elde edildi. Modelin doğru tahmin ettiği örneklerin toplam örnek sayısına oranını ifade ediyordu Accuracy Score. Bu durumda modelin doğru tahmin etme oranı yüzde doksan nokta altıdır. F bir Score'da ise hassasiyet ve duyarlılık metriklerinin harmonik ortalamasını ifade eden bir metrik bu. F bir skoru modelin hassasiyet ve doğruluk arasında bir denge sağlayıp sağlamadığını gösteriyor. Yüksek bir F bir skoru ile e, dengeli bir performansı temsil ettiğini gördük elde ettiğimiz sayısal veri. E, duyarlılık yani recall dediğimiz metrikte ise gerçek pozitif örneklerin toplam pozitif örnek sayısının sayısına oranını ifade ediyordu bu metrik. Yani gerçek pozitifleri kaçırma oranını gösteriyor. Bir diğer değerlendirme metriklerimiz ise e, R O C eğrisi. Her bir çıkış için A U C değerlerini elde ettiğimiz bir grafik gösterimi. E, bu gösterim üzerinde A U C sıfır, yani sıfır sınıfına ait olan bu sınıf için A U C değeri sıfır nokta doksan sekiz, yani yüzde doksan sekiz. E, bu da bire çok yakın bir değer. bire çok yakın olması bu modelin bu sınıf için, yani sıfır sınıfı için çok iyi bir ayrım yaptığını gösteriyor.
Bir sınıfı için ise, bir çıkışı için ise baktığımızda yine benzer yaklaşık bir değer olarak yüzde doksan sekiz nokta iki değerini görüyoruz. O zaman aynı yorum bu A U C değeri için de yapabiliriz. Yani sınıf sıfır için de bu modelimiz iyi bir ayrım gerçekleştirilmiştir. Ee, yine üçüncü sınıfımız olan Class iki dediğimiz sınıfta A U C değeri yüzde doksan altı olarak ölçülmüş. yüzde doksan altı da bizim e, üçüncü sınıfımız olan iki değerini üreten çıkışımız için modelimiz başarılı bir şekilde sınıf ayrımını yaparak iyi bir performans göstermiştir. Modelimizi eğitip ardından L M algoritmasını uygulayarak e, varsayılan başlangıç bias ve ağırlık değerlerinde optimizasyon işlemleri yaptık. Optimizasyon işlemlerinden sonra backpropagation ile e, modelimizi tekrar tahmin işlemlerini gerçekleştirdik. Tahmin sonuçlarımız üzerinde e, performans değerlendirme ölçütlerinden elde ettiğimiz sayısal verilere de bakarak e, yüksek başarı elde ettik. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.